Arkadaşlar birileri GTA'ya laf etmiş. Demişler ki GTA Vice City çok kötü. Ben de hemen cevap vermek için video çekmeye karar verdim. Kötü değil. Berbat. Rezalet. O kimse onu buraya getirin. Helal olsun. Doğru bir tespit yapmış. Arkadaşlar GTA'ya hepiniz hoş geldiniz. Definitive Edition Vice City'yi gönül rahatlığıyla oynamaya devam ediyoruz. Zannettiniz oyunu sildik mi? Nereye siliyoruz? Parayı bastık. <laughs> Enayi gibi bastık parayı. O parayı nereden bulduk biliyor musunuz? Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını verdik. Rızkını verdik. Size tek bir kelime söyleyeceğim arkadaşlar. Hatta tek bir kelime değil. Bir söz vardı, hatırlar mısınız? Hayalim üç kelime, o da şöyle: defol git buradan. Arkadaşlar hemen göreve girdim. Her zaman o aynı olduğu gibi salak gibi içeri koşuyor. Salak bu çocuk ya, yemin ederim gerizekalı bu çocuk.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going
Arkadaşlar içeriye girdik. Şu anda yine aynı görevlerdeki her şey aynı. Renk attık arkadaşlar. Açıklama geriye geldi. Maalesef piyasalarda hiçbir zaman bu söylenmedi, dillendirilmedi ama Definitive Edition'ı ben yaptım. Ben yaptım arkadaşlar. Yani ancak bunu bir şahsi insan yaparsa bu kadar olabilir. Hayallerimiz, emeklerimiz suya düştü. Bakın oyuna giriyoruz. Neden? Çünkü muhteşem bir nostalji. Mustafa. Arkadaşlar pardon, kesiciye girdim. Arabanın beygirinden kaynaklı. Arkadaşlar maalesef. Maalesef. Bakın maalesef. MasterChef'in arkadaşı bu maalesef. Maalesef yapabileceğimiz bir şey yok. Oyun bu. O kadar çok özlemişiz ki. Oynamak istedim bir de ben arkadaşlar. Geçen videoda da belirttiğim gibi hastalanmıştım. Hala geçmiş olsun gelmedi, Allah belanızı versin. Şey diyeceğim. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın.
Where'd you pop?
Kanka videoyu yanlışlıkla şey yaptım ya. Kapattım, geri açtım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız arkadaşlar? Disko'nun içerisine girdik. Disko'da hangi görevi bilmiyorum bu. Hemen böyle okyanusa mı gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Arabamız çok iyi. Basıyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Oyun oynuyoruz. Vallahi eskiden çok iyi oynardık. Özellikle şifreler olsun. Çok iyi şifre girerdik. Tuhu GS Dostlar. Nutter Dostlar. Her şey aynı. Arabanın sesi, karının yürüyüşü bile aynı. O ne lan öyle? Aa! Tamam. Bitti. Arkadaşlar görev bitti. Hemen. Adam nerede lan? Hemen gidiyoruz, adamdakini alıyoruz. Telefonla konuşuyoruz. Hey Tommy. How you doing?
Oh, way to go.
Aman Allah'ım.
This way.
Bu taraftan mı?
Ne this way lan? Geliyorum kardeş. Yıldız mı o? Yıldızı ben alırım kanka. Hop. Arkadaşlar ne kadar küçükken böyle oynardım biliyor musunuz? Çok hoşuma giderdi. Derdim ki bu nasıl bir şey? Hemen arkadan bir şarkı çalardı. Hemen. Şarkının adı neydi ya?
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
Ara sokaklardan basıyoruz. Oha doğru. Ara sokaklar bile aynı. Abi bir insan oyunda hiçbir şey değiştirmez mi ya? La bari deseydiniz adamlara arkadaşlar. Sizler için grafikleri az da olsa rengini arttırdık. Alın oynayın. Bir de bundan para mı aldın? La Rockstar. Sana yakışmadı oğlum. Sana yakışmadı ha. Baksana arabanın yanlaması bile aynı ya. Bir yanladığımı toparlamıyor. Silahçı dükkanına geldik. Acaba ne yapacağız? Silah mı alacağız? Çikolata alacak halimiz yok ya. Tabii ki de silah dükkanına gelip silah almak zorundayız. Okey. Teşekkür ederim bro. La tamam tamam ha. Hey. İn bakayım arabadan. İn bakayım arabadan. Arabadan in. Tamam kardeşim tamam. Abi, aldık lan. Aldık galiba. Hop sağa gir. Yapıştır. Araba kullanmaları özledik. Polis önümüzden geçiyor. Silahlarımız ruhsatlı mı bilmiyorum. Bir görev yapalım dedik arkadaşlar. En azından kanalımıza Definitive Edition bir tane görevini yapmış ya da iki tane görevini yapmış, böyle bir gezmiş olalım.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy.
Sonuçta Definitive Edition arkadaşlar her şey değişmiş. GTA 5'ten daha iyi, baksanıza şuna. 200 dolar para verdi. Hemen şurada bir saldırı yapalım. Gelin buraya gençler. Vuruldu adam, tamam. Harika. Şimdi şöyle bir Molotov mu kokteylo. Polis geliyor. Polis bey ben de yanıyorum. Aspirine. Görüyorsunuz değil mi? Hala aynı şifre çalışıyor. Şöyle bir molotoko. Lav tabancasını alalım, bir etrafı yakalım şöyle bir. Şuraları yakabiliyor muyduk? Polise yaktık galiba. Evet. Tamam. Harika. Arkadaşlar GTA Vice City'de bir görevi yaptık. Devam etmemizi istiyorsanız. Ama biz galiba çok fazla istemiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla kitleyi bizlere ulaştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.